Muhterem Müslümanlar, bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına "İstahyû minallahi hakkal haya", Allah'tan gerektiği gibi haya ediniz buyurdu. Ashab-ı kiram, "Ya Resulallah, biz Allah'tan haya ediyoruz" dediklerinde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara şu uyarıda bulundu. Allah'tan hakkıyla haya etmek, bütün organları her türlü günah ve haramdan korumaktır. Dünyanın geçici nimetlerine aldanmamaktır. Ölümü ve hesabı asla unutmamaktır. Aziz müminler, haya yüce dinimiz İslam'ın kadın erkek her Müslümana emrettiği temel bir ahlak ilkesidir. Haya, nefsin her türlü aşırılığına karşı gösterilen onurlu bir duruştur. İnsanı bütün kötülüklerden alıkoyan, koruyan güçlü bir kalkandır. Haya bir hayat tarzıdır. Fıtratın gereği, bedenin süsü, imanın hayata yansımasıdır. Hutbeme başlarken okuduğum hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "El hayâ'u şu'betun minel iman", haya imandan bir parçadır buyurarak hayanın önemine dikkat çekmektedir. Hayasızlık ise ahlaki değerleri yok eden, insanın onur ve saygınlığını ayaklar altına alan bir felakettir. Şeytanın en sinsi tuzaklarından biridir hayasızlık.